Aatrox nasıl bu hale gelmiş oğlum? Nitelik örsleriyle mi? iki yüz otuz sekiz üç yüz yedi aynen. Nitelikle gelmiş. Korkunç. Bir de seni canlandırıyor ha.
Evet.
Ben olsam <laughs> canlandırmam.
<laughs> Belki bir şey yapar diye. <laughs> Aa, tam zamanında geçiyor.
Yani Aatrox'un kazanmasını temenni ediyorum şu an. Gerçekten. Aa, o özellik çok bozuyor bak. Hadi ya.
Ah be abi, adam daha ne yapsın ya?
Aa. Bunları iki kez yenmemiz lazım Enes. Hiç hoş bir şey değil biliyor musun?
Ejder Yürek en sonunda son ruhu da verdi.
Kadim mi aldın?
Bunları biz yensek yok daha değil. Bir daha doğuyorlar. Kadim yetişmiyor mu maça?
Abi yapma şunu ya.
Tamam, beş yüz yetmiş sekiz A P.
<laughs> Oy, oy, yaşaması mümkün değil bunlara. Bak demin biz bunlarla maç yaptığımızda draklarım ve orağım yoktu. Enes uzak kalma. Yani kaç abi. Ya yapacak hiçbir şey yok bunlara ya. Ne olmuş bunlara? Canlandırmaya çalış. Hazır görünmezken hasar da yemiyor. Tamam kazandık kazandık kazandık. Geri zekalı çiçek almaya gitti, kaybetti oyu.
Harbi. Abi bana A P lazım. Niye A P gelmedi ya?
Teksok yoldaşı satacağım artık ya. Ne kadar vurduğunu da yazmıyor. Rizikocu var. Gerek yok. Ulların tılsımı var. Ulların tılsımı alalım.
Bir tane örs ver. Tek ver. Uluyan tılsımını basalım. Ne veriyor şu an uluyan tılsımı? Riziko para veriyor ya.
Kötü veriyor bu arada. Hiçbir şey vermiyor.
Kötü veriyor evet. Bir daha basayım. Başta zaten saklanacağız ya. Kal burada. İyi verdi şu an bu arada. Gel beni de görün, öldürmez yap. Dal şimdi dal. Kazandım. <clears throat> Ha, öldü zannettim. <laughs>
<laughs> Emre o ses pek ne ya?
Oğlum, oğlum öldü zannettim oğlum.
<laughs>
Çok komik de. <laughs> Bir saniye sürmüş oluyordu. Bir saniyede yirmi tane vuruyorum ama.
Ee, Kötü.
Yine de iyi yani.